5. sınıftaki kesirlerin <clears throat> son alt başlığıyla devam ediyoruz sevgili çocuklar. Bu derste kesirlerde sıralama ve sayı doğrusunda göstermeyi bitireceğiz sizlerle. Kesirler de bitecek. Daha sonra bursluluk sınavında çıkmış soruları çözeceğiz. Temel olarak 6. sınıfa da hazırlık olsun diye ekstradan da bir şeyler göstereceğim size. 3 veya 4 farklı şekilde sıralama türü var sevgili çocuklar. Birincisiyle başlayalım. Durumlardan biri paylar eşitse. Bunu zaten birim kesirlerde biz konuşmuştuk. Bunların hepsinde pasta örneğini düşüneceğiz şimdi. Ben normalde kuralını buraya yazıyorum ama anlattıktan sonra yazıyorum. Ezber yapmayalım diye. Biz bulalım. Birkaç tane kesir yazayım buraya. 3 tane kesir yazdım. Bunların hepsini büyükten küçüğe sıralayalım şimdi. Aynı birim kesirlerdeki gibi pasta düşünüyoruz. Hepsinde. 5'e bölünmüş pastadan 2 dilim yemek, 10'a bölünmüş pastadan 2 dilim yemek, 7'ye bölünmüş pastadan 2 dilim yemek. Siz şunu düşüneceksiniz. Ya ben bunların hepsinden 2 dilim yiyorum. Hepsinden 2 dilim yiyorsam eşit mi yemiş oluyorum? Hayır, çünkü dilimlerin büyüklükleri farklı sevgili çocuklar paydalara baktığımızda. Biri 5 parçaya bölünmüş, biri 10, biri 7. Notunu da yazdırmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Daha az parçaya bölünen pastaların dilimleri daha büyük olur. Dolayısıyla burada 5'e bölünmüş pastanın dilimi en büyük. 10'a bölünmüş pastanın dilimi ise en küçük. Dilimden bahsediyorum. Şimdi o zaman dilimi en büyük pastanın 2 dilim yemek diğerlerine göre daha büyük olmalı. Sonra 2 bölü 7 ortancamız, en küçüğümüz ise 2 bölü 10. Bunun kuralını yazacak olursak paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. Peki neden? Nedenin cevabı dilim büyüklüğü. Bundan kaynaklı sevgili çocuklar, daha az parçaya bölünürse dilim daha büyük olur. İkinci adım. Bu sefer de paydalar eşitse nasıl bir kural oluyormuş ona bakalım. Yine örnek üzerinden gidelim burada.
Bu en kolayı bence. Şimdi burada da birinde 3 dilim yiyoruz, birinde 5 dilim yiyoruz. Hangisinden daha fazla yemiş oluruz diye düşüneceğiz. Aşağıya bakıyorum. Ya pastaların ikisi de 8 dilime ayrılmış. O zaman dilim büyüklükleri aynı. Madem 8'e bölünmüş ikisi de. O zaman biz şuna bakacağız. Payımız ne kadar? Payımıza ne düşüyor? Biri 3 dilim yiyor, biri 5 dilim yiyor. Dilimler aynı büyüklükleri. Tabii ki fazla pay alan daha büyüktür. Yani burada 3 bölü 8 küçüktür 5 bölü 8'den. Payı büyük olan daha büyüktür. Önce örnekle açıklıyorum. Direkt kuralı yazmıyorum. Neden? Kuralı biz bulabiliriz zaten. Çünkü az öncekinde paydası küçük olan büyüktür diyordum. Burada payı büyük olan daha büyüktür. Öğrenciler ya hangisi küçüktü, hangisi büyüktü karıştırıyor. Ters bir durum var çünkü ikisinde. Siz garanti olsun diye her zaman pasta örneğini düşünün. Ha, aklınızda kalıyorsa bu kuralı da ezberleyebilirsiniz. Şeyi de söyleyeyim. Kesrin basit veya bileşik olmasının bir önemi yok. Bileşik olsa da aynı kural geçerlidir. Tam sayılı olsa da geçerlidir. Paylar eşitse dedik, paydalar eşitse dedik. Ya ikisi de farklıysa? Bu geçen sene müfredatınızda vardı aslında da bu sene kaldırıldı gibi oldu. Ben yine de anlatayım, 6. sınıf hazırlık olsun. Ya ikisi de farklıysa? Şimdi size iki tane kesir yazdım ben. Öğrenci burada şuna düşüyor. Hocam bir 8'e bölünmüş pasta var, bir de 4'e bölünmüş pasta var. 4'e bölünenin dilimi daha büyük. Onun dilimi daha büyükse o kesir mi daha büyük olmuş olur? Veya pay kısmına bakarsak biri 5 dilim yiyor, biri 3 dilim yiyor. O zaman 5 bölü 8 daha büyük mü? Soru işareti. İşte bu durumu çözmek için bir şey yapmamız gerekiyor bizim. Öncelikle madem dilim büyüklüklerimiz farklı, o zaman dilim büyüklüklerini aynı hale getirmeye çalışsak nasıl bir çözüm olur? Şekil üzerinde göstereyim ben size bunu.
Bir 8'e bölünmüş pastamız olsun. Bir de 4'e bölünmüş pastamız olsun. Bundan da 3 tane alalım. Şimdi sevgili çocuklar bakın. Sizin sorunuz dilimlerin büyüklükleri ise, aynı olmaması ise o zaman çözüm de aynı hale getirmek olmalı. Bizim bir önceki dersimizde denk kesir oluşturmayı gördük. Orada genişletme ve sadeleşmeyi gördük. Biz payda eşitleme diye bir yöntem uyguluyoruz. 6. sınıfta pay eşitleme diye bir yöntemimiz daha var. Ama payda eşitlemeyi biraz daha sık kullanıyoruz. Özellikle yine 6. sınıfta toplama çıkarma yaparken kesirlerde. Şimdilik size ben sadece payda eşitlemeyi göstereyim. Şimdi paydalarımızdan biri 8, biri 4. Ben 4'ü genişleterek 8'e benzetmeye çalışacağım. Ne ile genişleteceğimizi az çok görmeye başlamışsınızdır artık. 4'ü 2 ile çarparsam, genişletirsem 8 olur. Genişletmeyi tamamlayalım. 2 kere 3, 6, 2 kere 4, 8. İşte sorunumuz artık çözüldü. Bak, iki pasta da 8 dilime ayrılmış oldu. Hatta bunu şekil üstünde de şöyle göstereyim. Bak, yukarıdaki 8 dilim, ben aşağıdakini 4 dilime bölün, 4'e ayrılmış pastayı şöyle her parçayı 2 ile çarparak her bir parçadan 2 tane oluşturacak şekilde 2 ile genişletirsem yine 8 parça ortaya çıktı gördüğünüz gibi. O zaman bak yukarıdaki zaten 5 bölü 6, 5 bölü 8 ona dokunmadım. Aşağıdaki 6 bölü 8 oldu. Taradıklarıma bak dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Artık karşılaştırabilirim. Dilimlerim aynı büyüklükte. Tabii ki 6 dilim yiyen 5 dilim yiyenden daha büyüktür veya 5 6'dan daha küçüktür diyebilirsiniz. Bununla ilgili bir örnek daha yapalım. İki tane daha yapalım. Hatta aklımda bir şey daha var. Ayarlamaya çalışıyorum şu anda kesirleri.
Evet, şöyle olsun. Bunları büyükten küçüğe sıralamaya çalışırsak, az önceki sorun yine burada var. Ne dilim büyüklüklerim aynı, ne yediğim bize düşen paylar aynı, bize düşen yediğim dilimler aynı. Madem ki böyle bir sorun var, dilim mesela burada yine paydadan gidelim biz şimdilik. 6. sınıfta paydan da gidebileceğiz. Dilim büyüklüklerim farklıysa aynı hale getireyim. Nasıl getireceğiz? Yine genişletme yoluyla. Biz şunu düşüneceğiz. 6, 8 ve 24 nerede eşitlenir? Bunu şöyle de düşünebilirim. 6, 6, 8, 8 ve 24, 24 saydığımda nerede birleşir, nerede buluşurlar? Yani 6, 12, 18, 24. Bak yukarıya yazayım bunu. 6 diye 6'nın katlarını alıyorum. 8'in katlarını alıyorum. Bir de 24'ün katlarını alıyorum. Şuraya dikkat edin. Bak 24, 24, 24. Üçünde de 24 var. Demek ki bunlar 24'te buluşuyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya hocam her seferinde ya da her soruda biz böyle kat mı alacağız? Hayır. Önce zaten küçük sayılarla başlıyorsunuz genelde. Ben üçlü yaptım. İkililerle başlıyorsunuz. Sonra üçlülere geçiyorsunuz küçük sayılara. Sonra belki sayıları büyütür. Siz zaten bu süreçte bunlara alışmış oluyorsunuz. Bir zaman sonra hiç bunları yazmadan siz nerede eşitleneceğini göreceksiniz. O dolayısıyla 24'e zaten dokunmama gerek yok. Hadi 1 yazayım altına. 1 ile çarpmak demek hiçbir şey yapmamak demektir aslında. Yapmamak demektir. 6'yı 4 ile genişletiyorum. 8'i de 3 ile genişletiyorum payda olarak. 1 ile çarpılan zaten aynı kalır. 4 kere 4 16. 3 kere 5 15. Paydaların hepsi 24 oluyor. Artık sıralayabilirim. 3 pasta da 24'e bölünmüş. 16 dilim yiyen en büyüktür. Yani 4 bölü 6 en büyüktür. Sonra 15 bölü 24 yani 5 bölü 8. İlk halleriyle sıralıyorum sevgili çocuklar. Şıklarda bu haliyle sıralanmış vermez size. İlk halleriyle yani genişlememiş halleriyle sıralaması verilecektir büyük ihtimalle. Hatta şimdi size bir yöntem daha göstereyim ben. Yine 6. sınıfta var ama anlaması da gayet kolaydır. Yarıma Bütüne yakınlık diye bizim bir yöntemimiz var. Hatta sıfıra yakınlık diye de bir yöntemimiz var. Böyle genel, yüzeysel anlatacağım size biraz. Altıda daha derinlemesine anlatırım. Şimdi mesela bize yine böyle iki sayı verilmiş olsun. Ben bunları karşılaştırmak istesem payları aynı değil. Paydaları aynı değil. Payda eşitleyebilirim tamam ama atıyorum payda eşitlemesi de çok gıcık sayı. Mesela hatta bunu değiştireyim biraz. 7 bölü 14 yapayım. Şimdi 14 ile 21'i eşitlemeye çalışsak tamam eşitlenir ama biraz büyük 200'lerde 300'lerde bir şey çıkacak belki. Bunun yerine şöyle bir yöntemimiz var bak. Yarım sevgili çocuklar düşünüyoruz. Biz genelde 1 bölü 2 olarak görüyoruz ama siz artık bu sene denk kesirleri gördüğünüzden dolayı 2 bölü 4'ün de 3 bölü 6'nın, 4 bölü 8'in, 5 bölü 10'un da yarım olduğunu öğrenmiş oldunuz genişleme sayesinde. Mesela burada 7 bölü 14'e baktığımız zaman 14 dilimlik pastanın 7'sini yemek aslında onun yarısını yemek demektir. Dolayısıyla hiç sayılarla falan uğraşmadan biz bu kesri yarım olarak ifade ediyoruz. Olay bu. Yan taraftakine baktığımızda ise 21 parçalık pastanın 10 tanesini yemek. Düşünelim 21 pastanın yarısı ne yapar? Burada buçuklu çıkıyor ama olsun. Yine bence yapabilirsiniz. 21'in yarısı kaçtır? Günlük hayattan düşün, 21 TL'nin yarısı kaçtır? 10,5 lira. Bak bunun yarısını yazıyorum şuraya. 10,5. Peki ben ne kadar yemişim? 10 yemişim. Yani yarısından biraz daha az yemişim. Yarısı 10,5, ben 10 yemişim. Bunu da yarımdan az diye tarif ediyorum. Şimdi sayıların hepsini bir yana bırakın. Sadece aşağıya oklarla yazdığına bakın. Biri yarım, biri yarımdan az. Hangisi daha büyük diye baktığınızda yarımın tabii ki daha büyük olduğunu göreceksiniz. İşte biz bu yönteme yarıma yakınlık diyoruz. Aynısını bütün için de yapabiliriz. Sallıyorum hemen iki tane kesir.
Şimdi burada bütüne yakınlık yapacağız. Ama bundan önce hatta şeyi bile yapabilirsiniz. Bak ben 8 bölü 9'u yazdım. Bu basit bir kesir. Birden küçük. 32 bölü 9 bileşik bir kesir. O da bir tamdan büyük olan kesirleri bileşik diyorduk. Bir veya bir tamdan fazla. Hiç yakınlık bile bakmadan 8 bölü 9'un daha küçük olduğunu görebilirsiniz. Niye? Çünkü bu basit bir kesir. Bu bileşik bir kesir. Ama hadi onu geçtim diyelim, görmediniz vesaire. Ya bütüne yakınlıktan yapmaya çalışırsak şöyle oluyor. 9 dilimlik bir pasta var, sen 8'ini yemişsin. Yani neredeyse tamamını yemişsin ama bütüne bir parça kalmış bitmesine. İşte biz buna bütünden az diyoruz. Şimdi yandakinde ise 30 parçalık pastalar var. Ben bu pastalardan bir tanesini bitiriyorum, 30 dilim. İkinci pastayı geçip oradan da 2 dilim yediğim için bütünü geçmiş oluyorum. Bu da bütünden fazla. Dolayısıyla yine buradan soldakinin daha küçük olduğunu görebiliriz. İşte karşılaştırma dediğimiz konu bu kadar. Şimdi sayı doğrusunda gösterme yapalım biraz. Tam sayılı kesirlerde de biraz karşılaştırma yapsaydık keşke. Neyse onu sona bırakayım. Şimdi burada sırasıyla basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir sayı doğrusunda nasıl gösterilir ona bakacağız. Basit bir kesirle başlıyoruz. Basit kesirler adı üstünde sevgili çocuklar daha basit diğerlerine göre. Ben size yine bunu basit kesirleri anlatırken birazcık ucundan göstermiştim size konuyu. Basit kesirler bir tamdan küçüktür. Dolayısıyla 0 ile 1 arasındadır. Önce kim hangi tamlar arasında olduğunu mutlaka gösterin zaten. Sonra kaç parçaya bölünmüş bu bütün? Ona karar vereceksiniz. Gerçi karar vermenize de gerek yok. Yazıyor zaten. Kaç parçaya ayıracağız? 8 parçaya. Hemen ayırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. çizgiyi koyunca 8.si ortaya çıkıyor zaten. Kesinlikle aralık sayacaksınız. Yine garanti olsun diye ilk başlarda alışana kadar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye sayın siz. Sonra En baştan itibaren. Bak burayı hatta şöyle de düşünebilirsiniz sevgili çocuklar. Dikdörtgen bir pasta varmış gibi düşünün. Biz burayı normal böyle pastayı dilimliyormuş gibi 8'e ayırdık. Benden 3 dilim istediği için 3 dilim yiyeceğim veya 3 adım ileriye gideceğim. Burası 1 bölü 8, burası 2 bölü 8, burası 3 bölü 8. İşte benim istediğim nokta burası. İleriye gitsem sırasıyla 4, 5, 6 diye 8 bölü 8. Hatta size o derste şuna demiştim bak, bir tam ile 8 bölü 8 tamamen alt alta denk geliyor mu? Geliyorsa sorun yok. Gelmiyorsa büyük ihtimalle yanlış aralığa bölmüşsündür. 1000 tane de yapsam basit kesirlerde başka bir şey yok sevgili çocuklar. Bileşik yapalım biraz. Kesrimiz de 15 bölü 4 olsun. Şimdi tekrar söylüyorum. Öncelikle hangi tamlar arasında olduğuna mutlaka karar verin. Şimdi ben 0 ile 1 arasını mı çizeceğim? 1, 2, 2, 3 mü? 3, 4 mü? Buna karar verelim ki öyle öncelikle tam kısımları yazalım buraya. Tam diyorum bak. Biz bir şey öğrenmiştik bir önceki derslerde. Neydi o? Bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirme. Hemen düşünelim. Bunu normal bakkal bölmesiyle de yapıyorduk ama ben sizden önce biraz kafanızda bu işi halletmenizi istiyorum. Yoksa şunu da yaparsın bak. İşte 3 kere var. Nasıl yapıyorduk? Bu ortaya, bunlar da çapraz geliyordu. 3 tam 3 bölü 4. Ama biz şöyle düşünelim. Bunu bir yana bırakın. 4 dilimlik pastalardan 15 dilim yemek. Nasıl oluyor bakalım. 4'e bölünmüş pastadan bir tane bitirdin 4. İkincisine geçtin, ikincisini de bitirdin. 4 dilim de oradan 8. Üçüncüsüne geçtin, oradan da 4 dilim gitti. 12. Tamam. Demek ki 3 tane tam pastayı bitirdim. Payda değişmez zaten. 12 dilim de yedik. Geriye kaç dilim artıyor diğer pastadan? 3. Yani sen 3 tane tam pastayı bitiriyorsun. Dördüncü pastaya geçiyorsun. Oradan da 3 dilim alıyorsun. Yani 3 pastadan fazla, 4 pastadan az. Dolayısıyla 3 ile 4 arasında bir şey yiyorsun sen. 3 tam pastayla 4 pasta arasında. Bazı kaynaklarda şöyle olur.
Tüm tam kısımları adam şuraya yazar size. Bazısında ise şıklarda mesela aşağıdakilerden hangisi bu sayı doğrusudur falan diye siz şıklarda direkt şu 3 ile 4 arasında gördüğünüzde gidebilirsiniz. 2-3 şıkta varsa ama 3 ile 4 arası mutlaka yine detaylı inceleyin. Üsttekini yapalım önce. Benim paydam 4 olduğu için kesinlikle her bütünü 4 parça ayıracağım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4 parça, 4 parça, 4 parça. 4 parçadan kastım bak şu. Aralık sayıyorum. Tekrar söylüyorum. Sakın çizgi saymayın. Aralık sayacaksınız kesinlikle. Burası birinci pastam olmuş olur. Ben burayı bitirdim. İkinci pastam, üçüncü pastam, dördüncü pastam diye gidiyor. Geri alıyorum şimdi bu çizdiklerimi. Bir şey göstereceğim size. Baştan başlayalım. 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4, 4 bölü 4, 1 tamdır. Üste geldi. Sorun yok. Demek ki doğru gidiyorum. 5 bölü 4, 6 bölü 4, 7 bölü 4, 8 bölü 4, 8'i 4'e böl 2. 2 tam. Doğru gidiyorum. 9, 10, 11, 12. 12 bölü 4 3 tam. Doğru gidiyorum. 13 bölü 4, 14 bölü 4, 15 bölü 4. İşte benim aradığım yer burası. <coughs> Tabii ben şu anda detaylı uzun uzun anlatıyorum. Siz tık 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 şöyle yapabilirsiniz bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. dilim burası. Bitti. Ben tek tek yazdım. Sonra başka nasıl yapabilirim? Yine tam sayılıya çevirdiyseniz siz kafanızda şu kısmı görmezden gelebilirsiniz mesela. Siz 3 ile 4 arasında olduğunu görüyorsunuz. Şuranın bir anlamı kalmıyor ki. İstediğiniz kadar çizin yapın. Kesirleri yazın. Bir anlamı yok. İstediğim yer orası değil. Ben 3 ile 4 arasını istiyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. 3 tam 3 bölü 4'ü gördüyseniz 3'ten sonra 3 dilim daha gideceksiniz. 1, 2, 3 yine buraya denk gelmiş olur. Bu üstteki gibi tek tek ayrıntılı yazarsak tüm bütünleri. Alttaki gibi yazarsak yani sadece 3 ile 4 arasını arıyorsam ben onda da şöyle yaparız. 3 ile 4 arasını 4'e ayırdık. Paydamız kadar.
Devam ediyoruz. 3 tamımız bizim 12 bölü 4. Burası 13 bölü 4, 14 bölü 4, 15 bölü 4. Veya tam sayılı kesire çevirdiyseniz 3 tam tamlı yazabilirsiniz. Şöyle, biz şu anda 3 tamdayız. 3 tam 1 bölü 4, 3 tam 2 bölü 4 veya 3 tam 3 bölü 4 diye de yazabilirsiniz. Birkaç yol gösterdim. İstediğinizi yapın. Son bir de şeyi gösterelim. Tam sayılı kesirleri sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? Aslında onu göstermeme gerek kalmadı. Çünkü bileşiği anlatırken tam sayılıyı da anlatmış oldum size. Aşağıdaki çizdiğim öyle. Zaten en başta bileşik kesirle tam sayılı kesirin aynı şey olduğunu da söylemiştik sevgili çocuklar neredeyse. Çünkü ben aynı kesri ifade ediyorum ama farklı şekillerde. İkisi de bir tamdan, bir veya bir tamdan büyük bunların. Sadece gösterim çeşitleri farklı. Birinde tüm parçaları toptan gösteriyorsun bileşikte. Tam sayılıda ise tam kısmı yediğin tam pastayı ayrı, geriye artan parçayı ayrı yanında gösteriyorsun. Biz yine de yapalım bir tane. Mesela 5 tam 4 bölü 7. Bizim artık 0'dan 5'e 6'ya kadar yazmamıza gerek kalmadı. Hemen bunu yorumlayalım. Bu ne demek? 7'ye bölünmüş pastalar var. Ben bu 7'ye bölünmüş pastalardan 5 tanesini bitiriyorum. 6.sına geçip oradan da 4 dilim yiyorum. Dolayısıyla ben 5 ile 6 arasındayım. Önce buna karar verdim. Sonra paydam 7. O zaman 7 parça ayırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı çizince 7 çıkıyor zaten. Daha sonra şöyle devam ediyorum. 5 tam 1 bölü 7, 2 bölü 7, 3 bölü 7, 4 bölü 7. İşte benim aradığım yer burası. Tekrar söylüyorum. Alıştıktan sonra böyle yazmanıza gerek yok. Direkt şunu yapın. 5 tamdan sonra 1, 2, 3, 4 hop. Burası benim istediğim yer. Bitti. İşte bizim konumuz bu kadar. Ha şeyi unutmadan söyleyeyim. Tam sayılı kesirleri karşılaştırmaya da bakalım biraz. Az önce anlatmayı unuttum onu. En basitinden başlayalım. 5 tam 2 bölü 4 mü büyük? 5 tam 3 bölü 4 mü büyük mesela?
Burada anlattıklarımdan farklı bir şey yok aslında sevgili çocuklar. Tam sayılı kesirleri karşılaştırırken önce tam kısma bakarsın. Tam kısmı büyük olan zaten her türlü daha büyüktür. Örneğin burada 5 tam var. Mesela burada 4 tam olsaydı kesir kısmına hiç bakmadan 5 tam 4 tamdan daha büyük olduğu için soldaki daha büyüktür derdim otomatikman. Eğer tam kısımları aynıysa, ikisi de 5 tamsa kesir kısmına bakarım. Burasıyla karşılaştıramıyorum artık. Kesir kısmına baktığımda ikisi de 4'e bölünmüş dilimler aynı büyüklükte. Biri 2 dilim yiyor, biri 3 dilim yiyor. Tabii ki 3 dilim yiyen daha büyüktür veya 2 daha küçüktür. Bu da böyle. Başka nasıl yapabiliriz? Birini bileşik, birini tam sayılı versem. Öyle yapalım bir de. Evet sevgili çocuklar. Şimdi ikisinin de paydası 5, dilim büyüklükleri aynı ama birini bileşik yazmışım, birini tam sayılı. Siz zaten bunları birbirine çevirmeyi gördüğünüz için ya soldakini sağa ya sağdakini sola benzetmeye çalışın. Biz hangisini yapalım? Hadi bir sağdakini bileşik yapalım. Çarpı artı 4 kere 5 23 daha 23 bölü 5. İki pastada 5 dilim, 23 dilim yiyen 21'den daha büyüktür. O zaman soldaki daha küçük. Veya soldakini tam sayılıya çeviriyorum. 5, 10, 15, 20. 5'e bölünmüş pastalardan 4 tanesini bitiriyorum. 20 parça ediyor. Geriye bir parça artıyor. Bak ikisinin de tam kısmı 4. Buradan karşılaştıramıyorum. Kesirlere bakıyorum. Kesir kısmına bakıyorum. 5 dilime ayrılmış ikisi de aynı büyüklükte. Biri 1 dilim yiyor, biri 3 dilim. Bir dilim yiyen daha küçüktür. Evet, sıralama da bu şekilde sevgili çocuklar. Kesirler konumuzu şimdilik bitirelim. Bir sonraki dersimizde de bursluluk sınavı sorularını çözeriz çıkmışları.